Salam dostlar merhaba. Bugün sizlerle Scott Block serimizin devamındayız dostlar. 8. bölümle karşınızdayım dostlar. E, e, dostlar 7. bölümde senin attım Çünkü birinci hissede dostlar elim değdi vizu. Söndü yani o bölümü çık geldi dostlar. Ona göre dedim ben de bu bölümü yani 2 bir hisse çizseydim ama bu si Bu dəfə bilmirəm, olacaq ya yox. Olmasa e, promo atacağam dostlar. Yəni sizə sizə olmayacaq dostlar. Tez uzatmadan videomuzu keçək. Şey. E, dostlar, burada biraz ağac dəydim dostlar. Görürsüz. Ağaclarımızı görürsünüz, görürsünüz də onlar düzəldəcəm. Tarlamızda şey normaldı, yerindədi. Gizli bölge eləmişdim onda qıraq aparaq evdə sandığımızın içərinə qoyaq dostlar. Çünki lazımsız bir şeydi. Burada alavlarımız dadlarımız var. Bura heç tez dostlar na qəraziyik ağaclarımızı kəsək tez burdan girək otağımıza burdan baltamızı Allah dostlar girək bu obsi baltamı istəmirəm şey edeyim obsi kazma ilə də da daş qazacam hə bir də dostlar düşdüm aşağı dostlar o aşağıda hey var oranı göstərəcəm indi tez tez, tez, tez gedəcək əlimi boşaldım dostlar orada ada var oranı dostlar ağaclar baya kəsdim İndi görün, indi bloklara baxın dostlar. Odundan ardınca baxın, burdan idi, baxın burdan. İndi isə dostlar yenə. Bəli dostlar, e, çox bayaq çox topladım. Aha, indi biz nə qədər deyirik? Odun toplaya deyirik. Aha, gedib tarlanda düzəldəcəm biraz lan. Tez odunumuzu toplayaq. Hop, daş da kazacağam. İndiki bölüm 8-ci bölüm. Yəni qazacı yəni bir peşənə olmayınca, yəni qazacı sadəcə. Hop, qəşə. Buranı da şey elədik, bir dənə buranı da eləyək. Tamamdır. Aha. İndi isə buranı. Bronza da umzundur. Bunun da breket lazım olar. Bəli. Buranı da elədik, buranı da telburdan qazaq. Aha, hələ bir gülzat düşməyib. He, şey düşsə dostlar, ora əkəcəm. Aha, biz tez qazmaya davam edək. Kod da verək biraz buna. Bəli. Dedim biraz xod da verim ki lazım olur. Ah, mən də. Tam da buraya. Ekəy okay, dostlar, qəşəng. Burda heç nə qalmadı məncə. Bəli. Aha, baltamızı götürək siz, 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 siz qaçaq. Çünki hələ daş da qazacağıq. Hələ də o da o da var. Bizim qayçımız var idi, ya yox. Var idi dostlar. Hop, bunda buradan aldıq. Məncə heç nə qalmadı. Aha, burda biraz var. Bunu bıraqayım. İstirəm görünək ki, dostlar, baxın. Belə bir ağlıma bir şey gəldi. Bəli, va belə dördə olanda Aa, da a. Ondan burda heç olmaz. Na baltamızı götürəyəm, onu da burdan qıraq. Keçəy ikinci. Hop. Qalmadı, dilə. Qaldı, dostlar, yoxsa Yənanca qalmadı. Bax görək bizim, a, burda da bir dam odunumuz qalıb. Axı. Ah, <laughs> dostlar, görək qayçımız var idi bizim, yoxdur. Aha. Odunları eləyək. Bakla, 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 bakla. Bir də e, bizim ağac çəmənlərdən var idi. O ağaclar olurdu, onlardan var. Bəli, dostlar, var imiş. Bunlardan da istəyirəm çox olsun yəni. Xoşum gəlir. Çünki ağ odunlar da arada bir lazım olur. Bəli dostlar. Tez bu ağ odunlardan ağ ağaclardan. Tamamdır. Bax belə. Qəşə, bunları da ekdik bura. Lazımdır, olur dostlar. Bunlar burda bu bu tamamdır. Bunu da birim buraya key. Birini de ona birim key. Keşi. Her tarafımız ahitli işte bir yer oldu. Üstünde bir şey var mı dostlar? Her şey yok dostlar. Bunu da verdim. Bunu da bırak. Bunlar da kıra. <laughs> dostlar bir tane 5 dakika çözdüğünce Allah'ım. dostlar geldim şey götürürdüm dostlar. a dördüm buraya ektim dördüm bura. Yine olsa. Hop. Normal olmuyor. Onu da biz de böyle krabaları. abi bir de buraya düştük eşe. Kalan dört tanesini de dostlar bıraktım. Dördün orada dördün bura. Çok kaşe. Budur da qaldı. Hə bir də daş qazacağıq. Əlimizdə daşımız var. Bu odunları da əlimizdən qoyaq bura. Çünki lazımсыз olur. Hop. Qəşəng, dostlar. Tarlamızı da düzəldəcəyik. O heç u yadımızdadır. Hop. Bu daş qırlana qədər qazmamız lazımdır. Dostlar, Dostlar bütün kazdığımız taşlar oraya geliyor. şimdi bak geldi. Hop. Göreyi hara gider sana bu taş. Ha, dostlar. Yedi tane oldu. 8 9 10 oldu. Qazmamız hələ də qırılmır. A, tez biz tarlamızı düzəldəyəndə. Buranı düzəlddik. Kür şey düşmədi toxumumuzda. Ana, düşmədi. Nəs biz Erdin götürüp iyi. Düşme diyene Of. Ha şimdi bu sefer çüştü. Beş tane. uf uf Okay, buradan ki. var ya yani. yok. Ha burada da bir tanesi var. Onu da alalım. Düştü mü bırak benimle Ha bu kadar. tarlamız tamamdır dostlar hop, hop. Tüm şeylerimizi dostlar böyle eledik. Taşları koydum dostlar. O oh, hiç. Yadında durmuyor. Burası çubuğuna. Çubuğuna bulup doğru. Ya da şimdi bak bırak dostlar. Ben dostlar tez biz. Ay. Ben Öldü. Çok kaşeyi. dostlar bütün hər şeyimiz əşyalarımız hər şeyimiz getdi. Heç nə olmaz. Qılıncımız adımız gedib, kürəyimiz adımız. Ondan da heç nə olmaz. Amma daşlarımız niyə getmədi? Bu ətlərimizi yesə, çox dadlıdır. Hop. Belə qazaq. Bu yoxdan biz də tolanlıq dostlar. Hop, 17 oldu. Qırlana qədər davam. Məncə biz belə qazaq. Belə qazmaq olar dostlar. Hop. Başqa. Bəli, dostlar. Az qalıb qırılmağına. Bir giriyəm də yataq budur deyirdim. Bilon biri bura düş. Bəli. Biz tez gedək yataq. Buraya gəl pişiyə, şey, şey, pişiyə zətfükmü yox tezcili yataq. Durandan sonra, eee, durandan sonra dostlar, təzədən qırarıq. Hop. Bu yeni layə. Qəşə. Çox qəşə eləyirik. Bir dənə daş kazma zad eləyəcəm. 30 oldu jü Biraz ben bu kırağı olsam Aha Otuz altı oldu jü dostlar Otuz yedi 38. Sarsa bir 50 olar mı? İstirem bir 50 eliyem. Haydi be 50 olsun. 34 olsa soğuk bomba olacak. Hop. Haydi be kardeşim. 3 tane kalıp be kardeşim. Ben üzme be kardeşim. Ve 50 yaptık be. kardeşim benim be. 53, 54. Çok güzel. Hop 50. Ben böyle yapmazdım be. Hop neyse. Bakalım buraya düşmüş mü hiç? Yok. Neyse 54 yani sıkıntı yok. Ben 50, 50 istiyordum. 50 de oldu arkadaşlar. Çok güzel. Taşlarımızı buraya koyuyoruz. Bakın böyle bir şey düzelttim. Bundan da 51. Bundan da 51 şey olur ha. Neyse. Hop. Çok güzel. Güzelim be güzel. Tamamdır biz ne yapacaktık? Böyle. Elimizde e, şeyler düzelecektik. Evet bu çubukları falan filan. Bunlar götürelim. Buradan da bayağı bir. Götüre. Bize ne lazım? Aha. Bir tane kılıç kazmamız var. Balta, kürek, çapa. Tamamdır. 2 tane çubuk kaldı böleceğiz. da buna, buna böyle. Efsane. Efsane. Ben biraz da böyle gezeyim Dolaşırız arkadaşlar. bazıları sordu arkadaşlar niye büyütmüyorsun buraları falan filan. Büyütmeyeceğim arkadaşlar. Bu kadar zaten kü bölümümüz kaldı final olma Ona göre de artık büyütmüyorum. Buranı da büyütmek isterdim ama artık büyütmüyorum. Buradan şimdi bekleyeceğiz bakalım görelim. Ha bunları koymadık. Bunları da bir koyalım. Zaten içeride baltamız var. Onu da koyalım hemen. Hop. Neredeydi bu balta? işte burada. Çok güzel. Baltaları alıp bunu al. <laughs> Hop. Nerede bu? Buraya da baltamızı koyalım. Ha predimi şu güzel bir şekilde koyalım. Bunlar o yerinde çok güzel. O da yerinde. Bir de bunu alalım. Aa, ağaç çıktı arkadaşlar. Ifsa ne ötesi Bunu buraya, bunu buraya. Bir tane burada bal. Bu bal da kırılma be. Hadi koçum Sonuna kadar diyecektim. Neyse. Biz bunu kıralım hemen. Biz bunu hemen çevirelim. 16 efsane bir rakam. 16'sını da buraya koyalım. Bunlar zaten düşeceği yere. Orada tarlanı toplayayım. Bunu da buraya koyalım. Tez hemen bunu koyalım arkadaşlar. Hop. Damdır. Ekmeğimizi. Yemeğimizi buraya koyalım. Evet arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsiniz yine bu tarz videolarımız ders Allah Evet video dışında yani videonu bitirme anında ölmek Neyse ben kılıç falan filan onları oradan alırım Bekleyin bir kapını açalım Aha. Neyse arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsiniz yine bu tarz videolarımı isterseniz yani Skyblock serisini devamı yani 9. bölümü istiyorsanız like mayın hadi görüşürüz mep